Şimdi bakın burada e, sorulması gereken en önemli sorulardan bir tanesi şu. Denizbank yaptığı açıklama çok önemli ve o açıklamadaki en önemli bölümlerden bir tanesi de sekiz Nisan Cumartesi günü e, mağdur olan futbolcular ve e, teknik direktör Fatih Terim ile banka görevlilerimiz bir toplantı yapmışlardır. Bu iddia edilen dolandırıcılık üzerine bu isimler mağdur olduk demişlerdir ve Fatih Terim de orada Seçil Erzan'ı tanıdığını, kızı gibi olduğunu, evlerine girip çıktığını e, ve bir fon yatırdığını, bir para yatırdığını fona e, söylediğini iddia etti Denizbank. Burası önemli ama Fatih Terim demişti ki daha önce hayır, ya savcılar verdiği ifadede hayır ben böyle bir fon bilmiyorum demişti. Yani Denizbank aslında Fatih Terim'in yalanladı. Şimdi bunlar hepsi iddia. İddiaları biz şu anda aktarıyoruz. Neyin doğru olduğunu mahkeme karar verecek. Ama diyorum ki, diyorum ki burada soru şu. Bugün ya bu kadar Denizbank'ın da iddiasından sonra, bu, bu açıklamasından sonra ya arkadaş nasıl oluyor da Fatih Terim şu anda resmi anlamda ifadeye çağrılmıyor? Şimdi burası bir soru işareti. Ya da Fatih Terim bütün bu olanlar karşısında e, Denizbank ya da Seçil Erzan hakkında bir suç duyurusunda bulunmuyor. Ama ilk sorum daha önemli.
Niye?
Hala neden ifadeye çağrılmıyor ifadeye? Burası ilginç.
Sana ben bir şey söyleyebilir miyim? Ee, o takip cihazıyla o parayı alan da ifadeye çağırmıyor. Seçil Erzan'ı döven de ifadeye çağırmıyor. Ümüğünü sıkıp para alanlar da çağırmıyor. Kimileri sadece müşteki, sadece tanık. Böyle bir hikaye yok. Adı Fatih Terim fonuysa savcılığın derhal harekete geçilip e, İstanbul'da Çağlayan Adliyesi'nin ya da Bakırköy Adliyesi'nin, Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Fatih Terim'i ifadeye çağırması gerekiyor. Çok net bir şekilde. Çok net. Hem de birinci derecede şüpheli olarak çağırması gerekiyor. İsmi geçen herkesi çağırması gerekiyor. Ve ismi geçen herkesin hesapları MASAK tarafından özel incelemeye alınması gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Özel inceleme. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki evleri de dahil, son on beş yılın içerisindeki alınmış tüm gayrimenkuller de dahil olmak üzere. Tüm gayrimenkuller de. Diyeceksin ki yapılır mı? Kocaman yanıtım hayır.
Neden abi işte sorun bu.
Çünkü
Yani şimdi gel de kıllanma, anladın mı? Hayır, gel de kıllanma Ali abi.
çünkü bu futbol dünyasındaki diğer ipi çekerlerse çözülür Ferit.
Şimdi bu işin arkasında siyasi bu bu abi Ali abi Ali abi. Evet biraz e, dondun da ha, Ali abi. Bu işin arkasında işte çözülür. Bu işin arkasında siyasi bir taraf var mı yok mu kardeşim ya? Şimdi şu anda bilemiyoruz ama çünkü neden bu araştırma? Bak Fatih Terim'in kızı fonda, o da şimdi iddialarda. Aile olarak da içindeler.
E, e, damadı falan filan. Ne, böyle bir olay ya. Yani şimdi böyle bir olayda artık neden ifadeye çağrılmaz? Eğer çağrılmıyorsa yine biz bu Dilan Polat olaylarındaki iddialar gibi diyeyim gene. Hep iddialar çünkü bunlar biliyorsunuz. E, siyasetin bu tarz bir olayın da arkasında olup olmadığını, ya Fatih Terim'in de ötesinde bir ismin olup olmadığını soruyorum sadece şu an ortaya atıyorum. Mesleğim gereği.
Bu işin içerisinde e, Fatih Terim varsa, bu işin içerisinde Arda Turan gibi siyasal iktidarla ilişkileri çok iyi olan Emre Belözoğlu gibi isimler varsa arkasında siyasal ilişkiler vardır. Hatta daha iddialı bir şey söyleyeyim mi? Yargıya müdahale edilip, şimdi ben Seçil Erzan'ın özellikle bak özellikle bir numarayı açıklamıyorsa, bak bir numarayı açıklamıyorsa Denizbank'ın açıklamasında, bakın bir, bir, Denizbank'ın açıklamasında mahkeme kararı olmaksızın ödeyemeyiz ibaresi yerleştirilmişse, yarın bir mahkeme kararı çıktığında paralar da kişilere ödendiğinde, bak mahkeme kararı dedi ki mahkeme bu işin sorumlusu Denizbank'tır. Çünkü o müdüresidir, parayı almıştır, bankanın içerisinde teslim alınmıştır ve banka bu paraları ödemek zorundadır derse, kişiler de paralarını aldıktan sonra Seçil Erzan'dan şikayetçi olurlar mı? Doğal olarak Seçil Erzan davası düşmüş olur mu? Denizbank Seçil Erzan'la ilgili davayı devam ettirir mi? Yoksa araya Birleşik Arap Emirlikleri sermayesi ise Denizbank başka müdahaleler olur mu? Ve o bir numaranın adı açıklanmadığı sürece siyasi ilişkileri çok güçlü, güçlüyse böylesine bir mahkeme kararı çıkartılabilir mi? Biz şimdi Anadolu Başsavcısı İsmail Uçar'ın H S K'ya yaptığı şikayette Türkiye'de, yani Anadolu Adliyesi'nde ve başka mahkeme şeylerde söyle e, mahkemelerde, adliyelerde, hatırlayın Tolga Şardan MİT'in bir rapor hazırladığı üzerine gözaltına alındı ve tutuklandı biliyorsun. Adliyelerde özel MİT'in araştırma yaptığı iddiasını dile getirdiği gerekçesiyle gözaltına alındı ve tutuklandı. Şimdi buradan yola çıkarak İsmail Uçar dedi ki mahkemelerde parayla kişiler tahliye ediliyor. Mahkeme başkanları değiştiriliyor. Hatta yeni bir biliyorsunuz ortaya bu ismi geçen mahkeme başkanı, yani hakim tutuklu olan sanığı tahliye ettiği ortaya çıktı. Şimdi buradan yola çıkarak Seçil Erzan'ın hala bir numarayı açıklamamasının ben kendisinin umudu olduğunu ve bugün Denizbank'ın da o satır aralarında mahkeme kararına gönderme yapınca Ferit, Siyasi iradenin bu işle ilgili bir müdahalede bulunup bulunmayacağını bana sorarsan bulunması gerekir. Neden diye soracak olursan, çünkü bu ilişkiler yumağı dökülürse aslında futbolcuların, kulüplerin, menajerlerin bir tane değil, üç tane, dört tane sözleşme yaparak bildirilen rakamların dışındaki diğer paraların açıktan ödendiği, doğal olarak bu paraların da hangi kaynaktan ödendiği, vergi kaçırıldığı, bilmem ne olduğu olayı ortaya çıkar. Kulüplerde bahis ve şike paralarının futbolcular üzerinden, kulüp yöneticileri üzerinden, antrenörler üzerinden devasa bir rakamlar oluşturduğu ortaya çıkar ki bu bugün kulüpleri Türkiye'de siyasal iktidarın kontrol etmediğini söylemek, federasyonun siyasal iktidarın kontrolü altında olmadığını söylemek, bahisin ve spor totosundan bilmem neyine kadar, bak yasal olarak tüpçü de dahil olmak üzere kimin kontrolünde olduğunu sorularını sorduğumuzda adres siyasete gider, adres iktidara gider. Bu açıdan bu olay çok küçük gibi gözükse de bu olayı bir Dilan Polat olayına dönüşmez. Dilan Polat olaylarında da dikkat et, kimse o paranın, o büyük paranın kaynağının kimin olduğu soruluyor mu? Mesela hala oralarda değiliz mesela. Hala değiliz. Çünkü oralara gitmez bu iş. Bu, bu işin üzerinden siyasal iktidar P R kasar. Ali Yerlikaya'nın P R'ı yükselir. Türkiye'nin gri listeden çıkartılmaya çalışılır. Uluslararası olarak operasyonlar üzerinden bilmem ne. Bugün yine düştü biliyorsun bir uyuşturucu baronunun o olayı kamuoyuna düştü. Yani izlemişsindir mutlaka. İlişkilere bakınca Ülkü Ocakları Genel Başkanı'ndan bilmem kimine kadar gidiyor. İşte Mersin Milletvekili Olcay Kılavuz'a kadar gidiyor. Nikah şahidi oluyor. Aman Allah'ım, ilişkiler, ilişkiler bomba ve ilişkiler... Kardeşim Türkiye'de hangi iş içi, içi olursa olsun siyaset, yargı, medya ve emniyet, mafya ilişkileri yoksa zaten bu tür ilişkilerin, bu kara para düzeninin naylon faturasından tut aklına ne geliyorsa bahis meselesine kadar dönebilmesi mümkün olabilir mi?
Hayır abi.
Bir işin içerisinde devletin güvenlik bürokrasisinden yargı bürokrasisine kadar, siyasete kadar, e, medyaya kadar içinde yoksa bu kadar büyük paralar dönebilir mi Ferit?
Bir de tabii orada soracağımız bir soru daha var. Şimdi ortada birçok iddia var sevgili seyirciler, sevgili takipçilerimiz. Bu iddiaların muhatapları tabii cevap vermiyorlar. Kimse bir şey, mesela demin ben haberini yapmıştım, söylemiştim. Hani neydi iddia? Arda Turan, Emre Belözoğlu havalimanında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı yakalıyorlar, görüyorlar ve diyorlar ki paramızı Çaldılar, dolandırıldık. Lütfen yardım edin. İşte iddiaya göre de Cumhurbaşkanı Erdoğan Süleyman Soylu'ya e, söylüyor bu çocuklarla ilgilen diye. Süleyman Soylu'yu ya arıyor ya da Süleyman Soylu zaten o sırada yanındayken bu olay oluyor. Şimdi bu, bu da mesela bir skandal. Ya sormak gerekiyor ya, bu ülkede ne zamandan beri e, insanlar sorunlarını e, Cumhurbaşkanı gibi bir makama şikayet ederek çözmeye çalışıyor. Mahkemeler nerede? Şimdi diyeceksin ki, diyeceksiniz ki Ferit çok safsın ya sen ya. Bu, bu, bu ülke böyle oldu. Ama olsun, bu örnek üzerinden bile bir sorun teşkil eden bir konu bu. Böyle bir dünya var mı ya? Hangi ülkede böyle bir şey var ya? Düşünsene. Gideceksin Cumhurbaşkanı'na benim sorunumu çöz. Bu şeye benziyor. Bir tane kiracıyı görmüş ya Cumhurbaşkanı Erdoğan. Demiş vay böyle ev sahibinin haline. Vicdansız ev sahibi diyor ya mesela. Abi herkes Erdoğan'a gidip o zaman şey, hepimiz be, be, benim de bir sorunum var abi. Mektup yazayım Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, diyeyim ki Sayın Cumhurbaşkanım sorunum var.
Yüzde yirmi beş zamdan fazlasını niye istiyorsun sanki? Ülkeyi şey yönetiyor sanki o Çemişgezek Kaymakamı Cumhurbaşkanı.
Yani e, çok ilginç.
Ulan motorlu taşıt vergisinden geçiriyorsun. Benzin mazot fiyatlarından geçiriyorsun. Vergiden geçiriyorsun. Her şeyden millete tak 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 ev sahibinin yüzde yirmi beş zammına takmış Sayın Cumhurbaşkanımız. Vicdansız, bre vicdansız ev sahibi. E o zaman biz şimdi ülkeyi yönetenlere kaç tane bre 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 sıralamamız gerekiyor?
Bir de abi e, bakın en önemli soru. Bu kadar yüksek miktarda para şu an nerede? Paralar nerede? Şimdi Ali abi doğru söylüyor. Bu olay işte gider, eder, Fatih Terim'in ifadesi alınır, bir şey olur falan ama ana sorunun cevabı acaba gelecek mi? Dilan Polat olayında olduğu gibi kara paranın kaynağı kim? Dilan Polat piyon. Şimdi burada da bu para nerede? Şimdi birazdan açıklayacağım. Bazı iddialar var ama e, Ali abinin de yorumunu alayım yani iddialardan önce. Para nerede ya? Bu kadar para bir yere gitmiş. Kim nereye götürebilir? Niye para ortada yok?
Abi para evin altındaki kasalarda, evin duvarları arasında ve toprakta. Gayrimenkulde.
Şimdi abi toprakta e, olabilir ama şöyle bir bilgi vereyim ben izleyicilere. Bu da tabii e, önemli bir konuydu. E, bir gizli tanık ortaya çıktı. Bak Ali abi, bir gizli tanık ortaya çıktı. Cezaevinden mektup gönderiyor. Ben olayları biliyorum diyerek. Gizli bir tanık. Ve para nerede sorusunun cevabı aslında biraz da burada e, buradan çıkıyor tabii. Bu hep iddia. Doğru mu değil mi bilemeyiz. Ama bir mektuptan bahsediliyor şu anda. Haberlerde gördük, iddialar e, var. Bir gizli tanık diyor ki bu kayıp paraların üst düzey bir bankacı tarafından İsviçre'ye götürüldüğünü söylemiş. Yazdığı mektupta.
İsviçre'ye paranın yani yurt dışına çıkartıldığına dair iddia var. E, şu an ceza, cezaevinde olan bir e, şahıs. Bu iddia tabii doğru mudur bilemem. Ama bir bu. İkincisi de dün Rubil abiyle yaptığımız yayında o da bir iddia ortaya atmıştı. Son dönemde biliyorsunuz bu bankadaki işte şey borsadaki artışlar, borsa konusu e, önemli ve orada kaldıraçlı işlemler de var. Hem işte borsada, kripto paralarda da öyle risk alıyorsun. Yani işte yükseldi mi kaldıraç olduğu için çok da ne bileyim yüz milyon dolarlık fona e, elli milyon dolarına girebilirsin mesela. Ya da şey işte o kaldıraç sisteme daha a, a, az paraya da girebilirsin. Kazandın mı çok kazanıyorsun ama bir kaybettin mi eyvah eyvah. Paralar gidiyor. Böyle bir şey de olabilir diye de Rubil abi söylemişti. Bu ekonomiden biraz bu konularda anladığı için söylemişti. Ama tabii önemli olan bu gizli tanığın mektubu önemli. Paraların İsviçre'ye kaçırılma ihtimalinin olduğunu da söyledi. Gerçekten bu kadar büyük iddia varsa ben söyleyeyim bu olay Fatih Terim'i aşar. Bilmiyorum yani. Ali abi.
Ferit, ben gizli tanık olayını e, bir kere cezaevinde bulunan bir gizli tanığın iddiasını ciddiye almam. Önce onu söyleyeyim. Niye almıyorsun derken, çünkü bu ekibin içerisindeki e, cezaevi olayı daha yeni bir olay. Önce bunun bir tanesini söyleyeyim. Bunun içerisinde bir gizli tanığa da ihtiyaç yok. Çünkü zaten yargılanıyorlar. Bu bir. İki, yine e, şunu bakmak gerekiyor. E, bu tür e, bu tür olaylar, bu tür olaylarda e, MASAK ne işe yarıyor? Meral Akşener geçtiğimiz günlerde biliyorsun ilk e, hamlesini şeyle yapmıştı. Parmaklarınızı kırarım. O bana parmak kaldıranlarla ilgili söylemişti. Sonra o parmaklarını kırarım neye geldi? Benim kocamın ve oğlumun hesaplarını incelemişler dedi. Dikkat et. Hesaplarını incelemiş. Kim inceleyebilir onun hesaplarını? Bir. İki, ardından da dedi ki ben dedi rahmetli Teoman Koman'ın talebesiyim dedi. Birilerine bir mesaj verdi. Şimdi Meral Akşener'in hesaplarını inceleyebilen irade şu an geçenlerin son on beş yıllık hesaplarını inceleyebilir mi? Tapularını inceleyebilir mi? Bakın Türkiye'de bu isimlerin, bu isimlerin incelenmeme, gizli tanığa falan ihtiyaç yok kardeşim. Her şey ortada. Her şey ortada. Nasıl Dilan Polatların o görgüsüzlükleri, bak görgüsüzlükleri bu işi ortaya patlattıysa, lümpen tavırları ortaya patlattıysa ki yoksa o uçak gösterişleri, bu dolar, euro şeyleri, günde yedi yüz elli bin lira para harcıyorum hikayeleri söz konusu olmasaydı biz Dilan Polatları falan görmeyecektik, bilmeyecektik, sistemin de hiç haberimiz olmayacak.
Ya bu sistem Dilan Polatlar gittiği an o sistem dönüyordur. Dönmeme şansı yok. O sistemin içerisine başkaları işin içerisine girmiştir. Başkalarının üzerinde yürüyordur. Dün çünkü Dilan Polatlar olayına bakınca iki bin yirmi ile iki bin yirmi üç daha üç yıl içerisinde, tüm hikaye üç yıl içerisinde kurulmuş. Fenomenler hikayesi de ondan önce sistem nasıl dönüyordu? Şimdi futbol dünyası ile ilgili söylüyorum bir kez daha. Son on beş yılı bu devlet bilmiyorsa, futbol dünyası için söylüyorum, hiçbir şey bilmiyorum. Ve bugün Türkiye'de siyasal iktidarın kontrol etmediği hiçbir kulüp yok Ferit.